Julian geldi.
Julian geldi. Zaten hani ya meta içinde kalacaksak o kalmıştı. Aklın yolu bir orada.
Bir de büyü hasarı açısından bence doğru olanı o.
Tabii büyü hasar da lazımdı. Aynen öyle. Onu da çözmüş oldular.
Okey.
S iki G'de tempo bu arada bence daha yüksek.
Bruno sayesinde mi?
Ee, hem Hylos hem Bruno sayesinde hem Hayabusa sayesinde açıkçası.
Kimin sayesinde?
Cevap var Julian'la. Gatotkaça'yla cevap var ama Khalid bence tempoya çok katılamayabilir. Sisi de bu arada tempodan uzak değil. Hylos'un verdiği bence e, hız Gatotkaça'da yok. Kaplumbağanın önünün açılması anlamına gelebiliyor S iki G için. Apex'in gözleri orada olacak. Alien burada mesela bu görevi almak zorunda. Lunar da zaten buraya geldiği için. Alien'ın da oyunu lazım. İçeriye doğru bir hareketlilik.
Girdi.
Kaplumbağanın canı az. Şöyle bir baktığımız zaman Kazuya düşmüş oluyor.
Apex aldı. Tienzi.
Tienzi alıyor. Hem Kazuya'yı düşürdüler hem Tienzi ile Kaplumbağayı aldılar ve Pagus skoru da Alien'ın mükemmel oyunuyla ki burası Alien'a yazar. Bir asist bir kill.
E, ki keza o da o şekilde yaptı. Pagu biraz ters ayakta kaldı. üç oyuncu arasında sabitlenmişti zaten. E, canlandır geldi. Ulti ile beraber Tienzi'ye doğru bir atılım var. Güzel bir şekilde donduruldu ama yet- hasar yeterli değilmiş gibi gözüküyor. Apex arada Kazuya çekmeyi başardı. Tienzi hala yaşıyor ve Pagu skorunu da almayı başardı ve Lunar'ın da yakalanmasıyla beraber Tienzi burada ikide iki yapacak. Bir de Kaplumbağanın da önü açılıyor.
Aynen öyle, beşe sıfıra kadar geldi skor Fire Flux tarafı.
Tertemiz bir savaş verildi. Yani ben e, Pagu'nun ultiyle beraber aslında Tienzi acaba bir düşer mi diye baktım ama
Hı hı. Ya burada bir hareketlilik ihtimali var. Alien'ın oyunu vardı.
Ro Pagu ulti.
Çok da isabetli olmadı ama Pagu'nun devamında üzerine bir hasar gelir mi? Onun ultisini kullanmak isteyen S iki G oyuncusu ben pek göremedim. S iki G aynı sayfada değil gibi, arka tarafta Apex'in üzerinde ağır hasar varken Aurora'nın pasifi alındı.
Oy Sunshine.
Pasifi üstüne canı da alınıyor Aurora'nın. Şöyle bir arkaya doğru baktığımız zaman Tienzi. Kaplumbağayı tamamlayan oyuncu olacak. Bir yandan Lunar üzerinde hasarlar vardı. Cevap yok buraya ve yedi sıfıra geldik. Ayrıca bir kaplumbağa daha alınmış oldu.
Çok da ciddi bir sonuç çıkartamayacaklar. Ee, Sigim alt kuleyi şu anlık kontrol ediyor.
Yani Kazue'de hmm.
Sunshine. Bu üzdü.
çok optimistik bir deneme Kazue'den.
Evet.
Ee, kendi karakterine de yakışmayan bir deneme olmuş oldu.
Begin.
Begin üzerinde hasarlar vardı.
Işınlanı geldi.
O kendini kurtarıyor. Paguji yarı cana kadar düştü. Kazue'nin yokluğunda Apex biraz hareketlendi. Az canlı olmasına rağmen Eli'nin hareketliliği var. Pagu sorun yaşamayacak.
Yani Lord'a dönecekler. Lord'a dönecekler çünkü Begin'i yolladıklarının farkındalar.
Evet.
Pagu'nun canı zaten az. Kazuya ölü. E, bu durumda yani Lord'u almaları için herhangi bir engel yok önlerinde ki onlar da bunun farkındalar.
Evet.
Hızlı bir şekilde Lord'u eritecekler. Pasifin üstüne ış- atacağın ışından olmayınca o pasifi de patlatıyorlar.
Tabii.
<laughs> Yani o pasif de çok böyle her durumda işe yaramadığı olabiliyor.
Tabii tabii. Aynen öyle. Tamam, bu Lord gitti gibi görünüyor açık konuşmak gerekirse. Ee, Kazuya şapkadan tavşan çıkartmazsa ki Alien o yani o baktığımız zaman hani o tavşanın kulaklarını <laughs> kesecek Alien.
Alien!
O noktada Lunar şöyle bir hareketli diğer tarafta Tienzi Lord'u almış oldu. S iki G'nin cevabı olmadı Lord'a ama şimdi üst savunması sırasında evet.
Olamadı. Bir vermek istediler ama def edildiler.
Evet, izin verilmedi.
Evet.
Kenon çok riskli bir turuncu gibi görünüyordu bana ki onun cezası daha sonrasında kesilmiş.
Şimdi Kazuye'nin yokluğunda F F tarafı kapatma isteğinde, bakalım neler çıkacak.
Bitebilir ya.
Alttan kule gitti bile, bitme ihtimali çok yüksek.
Lord kafa attı. Üst üst kulesi de gitti Eray. Orta da gitti.
Buradan bir kule daha gidiyor. Lord da üstten geliyor. Pagu koridorunu kullandı. Arka tarafta Lunar üzerinde hasarlar var. O misillemeyi bastı gibi görünüyor. T N C karşılıklı hasarlar verirken Pagu dehşete düştü. Arkaya doğru bir oyun var mı? Lunar düşüyor.
Almıyorlar.
Pagu düşüyor. Kazuya öncesinde yoktu zaten. T N C ucu ucuna yaşayacak ve atılan son hasarlar yeterli. Bence S iki G'nin bir noktada yeter artık deyip zorlayıcı da olsa bir savaşa başlaması lazım.